Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yıl bin yedi yüz seksen altı on Ocak formladığımız İmperium Osmanica'yı önceki bölümde demiştim ki Fatih'in hayali olan Taranto'yu da ele geçirecektik. O yüzden ordular burada toplandı. Şu ordum
Osuruk.
şurayı
Umut buçuk. Baltası çıktı.
onayla.
Abi baltası çıktı.
Şu ordum
Kaç vuruyor? Senin baltan kaç vuruyor?
güney kısmını, şu ordum adaları,
Bayağı karanlık ama sadece orası aydınlık. Lan.
şu ordum ise
Yağmacının çarpışını beyni var.
kalan toprakları.
Ama beyni var. Yalan söylüyorsan Allah belanı versin. Beyinler olmaz.
Evet.
Abi bir tane beyni var. O eski model. Allah belanı versin.
Evet. Şöyle alalım. Papalık devletini kurtaralım.
Aha burada bir tane daha var. Açık oldu. Ha. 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 Ha.
He. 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 Nereye Halil? Nereye Halil? Burada ne var?
Sandık niye koymuş? Oyundan.
Bu ne? Abi! Abi bu nadir değil mi? Bu nadir değil mi? Abi.
Hmm.
Bu nadir değil mi? Bu ana ana.
Bakacağım bir dakika.
Bak ana ana. Oo.
Eskiden ateşli yaptı.
Nadir mi?
Nadir.
Yapmış şimdi.
Nadir.
Nadir.
Dönen şey al. Ama et siyah ve kanlar işte. Ipler lazım oluyor. Yağ yapabilirsin. Şu ordu niye oradaydı bilmiyorum.
Ben şu an yay Allah.
Allah'ım sen gel dedim babaanne. Ne?
Git lan. Atla.
Kaç kaç. Seçmenler bunlar.
Skeleton. Skeleton. Koş koş. Skeleton'u öleceksin. Skeletonu ben aldım.
Ekmek ye ekmek. Bizim gerçek hayatta en çok yediğimiz şey ye.
Oğlum gerçek hayatta full onu yer. Ne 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 ne.
Evde kalmıyor. Evde ekmek kalmıyor.
Çekil.
Şişko şişko elinde tapışko.
Ben seni ben seni tabii koyarım.
Şişko şişko elinde tapışko. Şişko şişko
Şişko, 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 Michael Tyson. Michael Jackson'da öyle bir şey değil.
Oyun bugün kasıyor biraz ama anlamadım nedenini.
Michael Tyson koş.
Ne?
Jim Tyson ne yapıyorsun burada?
Ne?
Jack Tyson.
Dört
Jim Tyson. Jack Tyson.
O ne lan? Ana!
Ana. Ana.
Evet. Ordular güzel bir şekilde yerlerini kaptı.
Ana.
Şu orduyu şuraya getirelim.
Dın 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 dın. Bizime gelip böyle şey yaparsak
Aynen aynen. Aynen aynen. Kaydet. Yani eşyaları sıfır.
düzelir. Gideceğim. Gideceğim. Gideceğim.
Eşyaları
Gideceğim.
Ne olur ablam, sevdiğin altın olsun ablam.
Açılır kapanır elim ayağım. Açılır kapanır elim ayağım kapanır. Ne geliyor göstereyim.
Şu ordu Azerbaycan bölgesini ele geçirecek. Onayla.
Çabuk koş o yağmacıya.
Şu ordu
Çabuk yağmacıya koş. Yoksa bütün eşyaları kirlenecek. Nerede? Beynini sikeyim o kadar çok. O zaman şuradan gir.
şöyle işgal edecek.
Kaçsana oğlum yaram. Oo, orada çöl var. Orada işte. Beynini sikeyim kızı. Ya burada yağmacı yok. Yeni köy çok. Bu ne ne? Şimdi kapıyı kapatacağım. Yeni kapı. Anasını belanı. Olanı. Şimdi oradan Ha, buldum. Çocuğu.
Tabii ben.
Habibi, Habibi. Eşyalar, eşyalarının bazıları kaldı. Bazı eşyaların kaldı orada. Bazı eşyaların kaldı.
Benim niye?
Lan!
Başı aşağı durma. Bak benim gibi olursun. Başından ağrı tutar.
Koluna bak. Abi haber ver. Abi!
Hı.
Çiçeklerin yanına gitmiş kol sallıyor. Yağmacı. Şuna bak.
Galiba o yağmacı mal.
Çiçekleri seviyor musun dost?
Vuruyor vuruyor.
Baksana.
Vuruyor.
Sıkışmış orada.
Vurma. Ha.
Lan tek yedi.
Tek iyi. İyi.
Kibarcık tek yedi. Kibarcık.
On. Yağmacı sana niye saldırmamış? Yaklaştığında saldırmış çünkü sana çiçek vermiş. O insanlara çiçek. Anam deli. Büyücü.
Hikmet'in ölü gelme. Aa, Hikmet'in ölü. Anneannem. Anneannem. Ben ne dersen onu diyeceğim. Anneannem. Anneannem. Anneannem.
Önce bir son.
Arkadaşlar yıl bin sekiz yüz.
Zombi örümcekten indi de oldu.
Anneannem. Anneanne, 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 anneanne.
Yalan söylemiyorum.
Sanırım bu seri final olacak.
Zombi örümceğe binmişti ama daha az önce indi şimdi.
Anneanne. Anneanne.
Amacımıza ulaştık çünkü.
Anneanne. Anneanne.
Efendim.
On, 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 anneanne.
Nerede lan o? Damlam nerede? Ha.
Anam şeytan diyor ki bak o creeper'ı yaklaştır buraya. Patlat. Tam patlarken kaç, zombiyi patlat.
Hayır gel gel.
Git Creeper'ı çağır.
Evet arkadaşlar.
Zombiyi patlat. Tam patlayacakken sen de kaç, zombiyi patlat.
Bir serinin daha sanırım sonuna geldik.
Hı, ben
En mantarlısı o bence.
bu gel.
Yaha.
Lan?
Şöyle al.
Yok, sonuna gelmedik.
Zombi intihar etmeye çalışıyor.
Fransa
Ali şu anda bizim bu zombi çıktı.
ne hikmetse birinci olmuş.
Valla zombi intihar etmek istedi.
İnsan için tabii intihar eder gerizekalı.
Şimdi şuraya git, oradan şuraya.
Dördüncü bölüm için
Bunlar Ali için.
beş bin like bekliyorum.
Bunlar eskiler Ali için ağlıyor, benim için dans.
Bir padişahımız ölmüş. Para gönderiyor. Yapma. Yapma. Video çekiyorum. Bir dakika. Geri geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle orduları dizeceğiz. bir, iki, üç ve dört.
Bu ne lan? Mama. Mama.
Geldi ya.
Mama.
Daha da yükseldi Kemal.
bir.
Mama.
Başımı kaldıramıyorum. Kulaklarım çatlıyor.
İttifakın kimsenin? Lehistan, Litvanya büyük.
Bir amcık da bir şeyi bulamaz bu ya.
Büyük güç, imparatorluk, imparatorluk. Paris.
Ya siktir de sen de.
Kar.
Oh my god.
Bohemia. Ha.
Sinirlendirdi dün beni yavşak.
Benden izinsiz kimse birinci olamaz.
Halil mutfağı kapat ışığını. Kusacağım ya, kusmam geldi. Ah.
Herkesi çağırdım. Bu Fransa'nın kuzeyini
Ah.
Balkonun şeyini elektriğini kapattım, sonra kontrol ettim de.
Ah.
onayla. Şu Fransa'nın kuzeybatısını tamam.
Usta Kemal. Sikeceğim ağzını, durdur o sesi. Yükseliyor. Yükseliyor, Kemal yine yükseliyor. doksan
Abi iyi ki totem var.
Aç lan televizyonu. Haydi kapat.
Geldim geldim.
Aman oğlum. Sen abla lan dümbük. Sikerim ananı senin ha. Amına kodumun çocuğu.
Ne çıktı?
Duymuyor musun lan beni?
Buraya da soyup çıkacağım.
Hadi siktirme sülaleni şimdi. Al lan çocuğun suyunu yerden. Pezevenk. Ver o yastığı. Amına kodum.
Anlama be. Ne geldi?
Senin sülalendir lan orospu çocuğu. Anasını siktimin evladı. Godoş. Amına kodum.
Nereden geldi lan bu?
Çocuk hadi dedim, götünü siktirtme bana şimdi. Hadi delirtme beni.
Taranto'ya gelsin bütün ordular. Birleşin.
Kumanda nerede?
Papalığın ittifakı var mı?
Aha.
Kumanda nerede diyor. Benim bir şey cevap yok ama.
Bilinmiyor nerede?
Kim bilir ona soralım.
Annem.
He? Soralım üst kata. Senin de ananı siksin. Senin de ananı siksin. Kalk lan git kumandayı bul yürü. Lan kapatsana yavşak.
Burayı soymaya
Bak şimdi.
Ah sen al.
O dışarı dışarı.
Amına kodum, bir kollara
Allah'ını sikeyim. Nereye döküyorsun orospu çocuğu? Amına kodumun malı. Mal oğlu mal.
Kol olanlar da dökme hadi.
Man oğlu mal. Ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim.
Senin ananı sikeyim. Gorbaçov'un oğlu.
Sen şimdi Gorbaçov'un kızı.
Gorbaçov kızı.
Amına koduğum.
Kahpe.
Tembel pezevenk.
Siktir lan amcık.
Amına koduğum tembel.
Sikerim ağzına ha.
Siksene bir.
Orospu.
He?
Başım ağrıyor.
Var mı sende o şey?
Sinir konuşamıyorum.
Sik de görelim bakalım.
Amcık. Aha ölüyorum. Ölüyorum.
Lan kumandayı bulsanıza ipneler.
Ver piçiye kumandayı ver.
Ben de değil.
Sen de
Hayır.
bana amcık aldın ki açtı bana.
Bak şimdi.
Ben de değil.
Halit çıkarsana bir oradan.
Bu kadar da haftaya görüşürüz.
Orada olabilir belki. Altında olabilir. Piş kalksana bir.
Sen niye böyle yavşak gibi geziyorsun lan?
Bıcı bıcı şunu havalandır.
Aa!